Burayı bir bahset. Buranın e, tarihi.
Buranın tarihi özelliğine bakın. Ben burada üç kuşak dedenin torunuyum. Üç kuşak dedenin torunu.
Evet.
Ee, burada Meşeköz'de çay kahve yapıyoruz. Hep odun ateşiyle pişer.
Çek.
Kahve burada olur. Çay da burada olur. Bak kazan bakır kazan.
Evet.
Ee, çayın e, zevki bakır kazandan olması ve ateşte olmasıyla. Kahve de burada olur. Odun ateşinin dumanı kahvenin selvesi kabardıkça içerisine almasıyla damak zevkini verir. Tamamen böyle bu şekilde oluyor.
İyi akşamlar.
Abi hoş geldin.
Taş Mektep neresi?
Teşekkür ederiz.
Abi direkt yukarıya gideceksiniz. Sola dön, tam karşınıza gelin.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, görüşürüz. Bunun özelliği bu. Bu üç kuşak dedenin torunuyuz.
Evet.
Ya işte hemen yüz elli senelik falan var burası.
Vay.
E, tamamen böyle. Bu Beypazarı'nda sadece biz varız. Biz varız derken yani bu odun ateşine pek uğraşan yok. Bir de dededen toruna bir vasiyet olduğu için biz de toruna vereceğiz nasip olsa inşallah.
Hmm. <laughs> İnşallah.
Dededen toruna devam edecek. Müşterilere hizmetimiz devam edecek. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz.
Maşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Burayı paylaşacağız. Dayımın mekanı Pe- Bay- Beypazarı'nda
Beypazarı'nda Meşeközü'nde çay kahve yeri. Salim'in yeri.
Salim'in yeri
Ha,
Tamam.
arkadaşlar.
Salim'in yeri.
Bir de şöyle çekelim şuraları.
Tabakane Camisi'nin yanında.
Çok memnun oldum.
İçeride de yer var.
Çok güzel bir mekan arkadaşlar.
Geç şöyle. Geç.
Heh.
Ay evet, çok güzelmiş içeri. İçeri görseydik burada otururduk.
İçeride oturak.
<laughs>
Yo, oturun üşürseniz.